Aşağıdaki moleküllerden hangisi düzenleyici özelliğe sahip değildir dediğinde mineraller düzenleyici özelliğe sahiptir. Lipidler, vitaminler ve proteinler düzenleyici özelliğe sahipken karbonhidratlar yapıcı, onarıcı özelliğe sahiptir. Düzenleyici özellikleri yoktur. Cevabım B şıkkıdır. Bir bitki hücresine ait organellerde gerçekleşen bazı metabolik olaylar aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre K L M organelleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi K organeli karbondioksit miktarı azalırken glikoz miktarı artıyor. Yani burada bir glikoz besin sentezi var ve karbondioksit kullanılmış. O zaman bitki hücresinde bunu kim gerçekleştirecektir? Tabii ki de kloroplast organeli gerçekleştirecektir. Hidrojen peroksit miktarı azalmış, oksijen miktarı artmış. Demek ki bu da peroksizom organelidir ki zararlı olan hidrojen peroksiti zararsız su ve oksijene parçalayacaktır. M organeli glikoz azalmış, glikoprotein miktarı artmış. Demek ki burada bir glikoprotein sentezi söz konusu ki burada da hücreye özgürlük kazandıran bu molekülü Golgi tarafından sentezi gerçekleştiriliyordu. Şimdi bakalım. K organelinde klorofil ışığı soğurur demiş. Evet arkadaşlar, kloroplast organelinde klorofil ışığı soğuracaktır. Doğrudur. L organeli bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunur demiş. Peroksizom yapısı evet bitkide de hayvanda da bulunacaktır. Doğrudur. M organeli hücre zarının onarımında rol oynar demiş. M organelimiz Golgi'de ve Golgi'de bakın glikoprotein sentezliyor, glikolipid sentezliyor. Zar onarımında da yine rol oynamış oluyor. Doğrudur. K organelinin sıvı kısmına matrix denir demiş. K organelim kloroplastı, fakat kloroplastın sıvı kısmına biz matrix demiyoruz, stroma diyoruz. Bu yüzden de bu yanlış olacaktır. Ve E şıkkı K, L, M organelleri zarlı organellerdir demiş. Evet, K, L ve M organelleri hepsi zarlı organellerdir. Hatta K çift zarlı bir organeldir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Yukarıda verilen hücre zarından madde geçişi yöntemlerinde olaylarından hangileri ortaktır? Aktif taşıma pinositoz ve fagositoz verilmiş. Hepsinde ortak olarak A T P harcanacaktır. Enerji isteyen tepkimelerdir çünkü. Fagositoz ve pinositoz büyük moleküllerin geçişiyken aktif taşıma küçük moleküllerindir. Ama ortak olarak A T P harcanacaktır.
Yalancı ayak oluşumu dediğinde yalancı ayak oluşumunu fagositoz ve pinositozla gözlemleyeceğiz. Pinositozda sıvı besinler alınacakken fagositozda katı besinlerin alımı gerçekleşecektir. Ama aktif taşımada bu olay olmadığı için ortak olarak diyemeyiz. Ama enzim kullanılması her üçünde de ortak olarak gözlenecektir diyorum. Cevabım bir ve üç olan C şıkkıdır. Gelişmiş yapılı karakteristik bitki ve hayvan hücresinin karşılaştırılması aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre tabloda hangi özellikler yanlış değerlendirilmiştir? Bir numara plastitlere sahip olma dediğimizde bitkilerde vardır, hayvanlarda bulunmayacaklardır. Kloroplast, kromoplast ve lökoplastlardan bahsediyor. Bu doğrudur. O zaman birinci özelliğim doğru. iki. Lizozoma sahip olma dediğinde evet gelişmiş yapılı bitkilerde özellikle lizozom yoktur. Hayvanlarda bulunacaktır. Doğrudur. Merkezi koful bitkide vardır, hayvanlarda yoktur. Selüloz yaparı, yapılı hücre çeperi bulundurma bitkilerde bulunacaktır. Hayvanlarda bulunmayacaktır. O yüzden bu yanlış oldu. Peroksizoma sahip olma ise bitkide de hayvanda da ortak olarak gözlenecektir. O yüzden bu da yanlış işaretlenmiştir. Cevabım dört ve beş olan D şıkkıdır. Aşağıdaki K L M organelleri gösterilmiştir. Buna göre K L M organelleri ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi K'ya baktığımda burada bir protein sentezi gözlemliyorum. Bu nerede gerçekleşecektir? Tabii ki de ribozom organelinde gerçekleşecektir. L'ye baktığımda Golgi'yi gözlemliyorum. Ve M'de de iki sentriol birbirine dik konumda, yani bu bir sentrozomdur diyorum. Şimdi K ve L organellerinde dehidrasyon tepkimesi gerçekleşir demiş. Ribozomda ve Golgi'den bahsediyor. Ribozomda protein sentezi var. Peki L'de de Golgi'de de glikoprotein, glikolipid sentezi var. E, dehidrasyon tepkimesi yani sentez tepkimesiyle su açığa çıkacaktır. Doğrudur. K ve M organelleri zarsız olduğundan tüm prokaryot hücrelerde ortak olarak bulunur demiş. Fakat zarsız olmaları prokaryot hücrelerde bulunduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Örneğin M sentrozom zaten prokaryot hücrelerde bulunmayacaktır. Ribozom organelim ise evrenseldir. Prokaryot, ökaryot tüm canlılarda bulunacaktır. O yüzden bu ifadem yanlıştır. Devam ediyorum. Hormon salgılayan bezlerde K ve L organelleri sayıca fazladır demiş. Evet, eğer ki hormon salgılıyorsa o zaman bunun hem e, bir ribozoma ihtiyacı vardır hem de Golgi, Golgi gibi salgıdan sorumlu bir organele ihtiyacı vardır ve sayıca fazladır.
Kanser hastalığının tedavisinde M organelinin faaliyetini engelleyen maddeler kullanılabilir. Çünkü sentrozom hücre bölünmesinde görev alacaktır. Doğrudur. L organelinin sinir hücrelerinde işlevinin bozulması Alzheimer hastalığına neden olur demiş. Evet arkadaşlar, Golgi işlevinin bozulmasıyla Alzheimer dediğimiz unutkanlık rahatsızlığı neden oluşabilecektir. Cevabım B şıkkıdır. Hücre organellerinin oluşumu ve kökenleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Fagositoz sırasında hücre zarından kopan parçalar besin kofulunu oluşturur demiş. Fagositoz katı besinlerin içeri alınmasıdır ki bu sırada arkadaşlar ne olacaktır? Hücre zarından şöyle parçalar evet kopacaktır ve içeriye doğru alınacaktır. İşte bu alınan yapı da besin kofulunu oluşturacaktır. Doğrudur. Kloroplast organeli çekirdek kontrolünde D N A'sını eşleyip bölünerek yeni kloroplastları meydana getirebilecektir. Çünkü kendine ait nükleik asit içermekteydi ve çekirdek kontrolünde sentezleyebilmekteydi. Lizozom, granüllü endoplazmik retikulum tarafından üretilen sindirim enzimlerinin Golgi tarafından paketlenip vezikül adı verilen tek katlı keseciklerde depolanması ile oluşacaktır. Ve endoplazmik retikulum mitokondri iç zar kıvrımlarının sitoplazmaya doğru uzanması ile oluşur demiş. Fakat bu yanlıştır arkadaşlar. Çünkü endoplazmik retikulum hücre zarında başlayacaktır ve çekirdek zarına kadar uzanan hücre içi kanallar sistemidir. Bu yüzden de bu ifade yanlıştır. Doğru olan seçeneğim bir, iki ve üç olan D şıkkıdır. Enes her insanın kendine özgü bir kimlik kartının olmasını dikkate alarak organeller ile ilgili de bir kimlik kartı oluşturmuştur. Enes organeller ile ilgili aşağıdaki kimlik kartlarından hangisini oluştururken hata yapmıştır? Golgi aygıtı ayırt edici özellik, çok sayıda yassılaşmış kese ve küçük kofuldan meydana gelme dediğimde evet Golgi aklıma gelecektir. Doğrudur. Sentrozomun ayırt edici özelliği birbirine dik iki tane sentriyolden oluşmasıdır. Lizozom hücrede otolize neden olacaktır. Yani hücrenin kendi kendini sindirmesi olayıdır. Doğrudur. Ayırt edici özelliği kloroplastın karbondioksit özümlemesi yapmadır. Evet. Ve ribozom ayırt edici özelliği yapısında R N A bulundurma demiş. Fakat mitokondrinin de ya da kloroplastın yapısında da R N A bulunacaktır. O yüzden ribozoma ait ayırt edici bir özellik sayılamayacaktır. Cevabım E şıkkıdır. Aşağıdaki şekilde hücre zarının yapısı gösterilmiştir. Hücre zarının yapısı ile ilgili sorularının cevabı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? bir. Numaralandırılan moleküllerden hangisi glikoproteindir dediğimde glikoprotein hangisi olmalıdır arkadaşlar? Bakın proteine bağlanmış bir karbonhidrat molekülü, işte bu glikoproteindir. O zaman bir olmalıdır. Devam ediyorum.
E, numaralandırılan moleküllerden hangisi difüzyonda görev yapan kanal proteindir demiş. Bakın kanal protein diyorsa bu ne olmalıdır? dört olmalıdır. Difüzyonda görev yapacaktır. Ve numaralandırılan moleküllerden hangisi fosfolipittir dediğimde işte burada çift sıralı fosfolipid tabakasını görüyorum. Bu da üç numara olmalıdır. Sırasıyla bir, dört ve üç olacaktır. O da A şıkkında verilmiştir. Bir araştırmacı paramesyum ile ilgili bazı deneyler yapıyor ve bu araştırmacının yapmış olduğu deneyler sonucunda ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci deneyde tatlı sudan elde ettiği paramesyumu tuzlu suya koyuyor. İkincisinde de paramesyum yaşam ortamına suda çözünmeyen boya maddesi ilave ediyor. Şimdi deney birde paramesyumun kontraktil kofulunun çalışmasının yavaşlayıp durduğu gözlemlenir demiş. Şimdi paramesyumun tatlı sularda çok fazla tatlı su hücre içine girdiği için ne yapıyordu? Hücre dışına çıkartabilmek için kontraktil kofulunu kullanıyordu. Enerji harcıyordu dışarı atabilmek için. Fakat ben bunu tuzlu suya koyarsam ne olacaktır? İşte burada kendiliğinden difüzyonla suyun çıkışı gözlenecektir. Yani kontraktil kofulun çalışması yavaşlayacak ya da duracaktır. O zaman bu ifade doğrudur. Deney ikide bir süre sonra boya maddesine paramesyumun besin kofulunda rastlanır demiş. Suda çözünmeyen bir boya maddesi varsa evet difüzyon olayıyla besin kofulunda ben buna rastlayabilirim. üç. Deney bir ve deney ikide paramesyumun mitokondri faaliyetinin arttığı gözlemlenir demiş. Hayır arkadaşlar, aslında mitokondri faaliyeti yani enerji ihtiyacı aslında kontraktil kofulu aktifse fazla olacaktır. Fakat burada bakın difüzyon olayı gerçekleşmiştir. Bu yüzden de enerji ihtiyacı olmadan gerçekleşecektir. Cevabım C şıkkıdır.